Selamlar herkese. Yeniden diyeyim, biraz uzun bir ara oldu, farkındayım. Fakat çok özlesem de kendimde o motivasyonu bulamadım bir türlü. Çok dağıldım bu ay. Belki açılmalardan ötürü, sıcaklardan, tatil başlıyor vesaire. Tabii ki bunların etkisi oldu. Bir de onun dışında yine benim de hayatımda bir takım değişiklikler olacak bu yaz. Bir süre bir düzen oturtamayacağım. O yüzden de YouTube'la yine arama mesafe girecek. Orada olurum, burada olurum, işlerim olur ama okumayı bırakmam. O yüzden video çekemesem bile Instagram'ı yine daha aktif kullanmaya çalışacağım. Ve yine düzenimi kurduktan sonra inşallah video çekmeye de devam edeceğim. Çünkü burada olmayı seviyorum. O yüzden bir an önce normale döndürmeye çalışacağım. Her anlamda güzel bir ay geçirdim. Hem okuma anlamında hem <laughs> sosyalleşme anlamında aşılarım da tam olduğu için vallahi hiç eve girmedim diyebilirim şu bir ayda. Şimdi hemen ilk kitabımla başlıyorum. İlki Davetli Listesi Lucy Foley'den. Bu kitap bir gerilim kitabı. Hatta arkasında Agatha Christie klasiklerinin hissiyatını uyandırıyor diye The New York Times'dan bir alıntı var. New York Times gerilim kategorisinde çok satanlarındanmış. Tamamen gerilmek için aldım. Biliyorsunuz gerilim kitaplarında sadece tek beklentim gerilmek. Bu kitap gerçekten benim beklentimi karşıladı. O yüzden sizlere de önereceğim. Kurgusundan birazdan bahsedeceğim ama çok fazla gerilim kitabı okuyorsanız belki sizin için hafif kalabilir. Fakat ben severek okudum. Çünkü çok fazla bu tarz kitap okumuyorum. Bir çift var. Görkemli bir çift diyebiliriz. Çünkü damat yakışıklı bir T V yıldızı, gelin bir kadın dergisi sahibi falan, böyle şaşalı bir düğün planlıyorlar. İrlanda kıyılarında bir adada belli davetliler gelecek falan ayarlıyorlar vesaire. Düğün gecesiyle başlıyor ve tabii ki olmazsa olmaz bir ölüm gerçekleşiyor. Ben sonunda şaşırmıştım. Çünkü sonuna kadar ya evet bu çıkacak, şu olacak, bu olacak diyemediğim bir kitap, bir kurguydu. Hoşuma gitti. Özellikle siz de yaz tatilinde kafamı rahatlatayım, çıtır çerezli kitaplar okuyayım falan diyorsanız tam olarak beklentinizi karşılayacağını düşünüyorum. Bir diğer kitabım Patlayan Kuyruklu Yıldızlar, Ekspresyonist Öyküler. Bu kitap adından da anlaşıldığı üzere ekspresyonist öykülerden oluşuyor. Ekspresyonizm akımından etkilenen yazarların öyküleri var burada. Öykülerin çoğunu sevemedim. Bunun sebebi tamamen edebiyatta ekspresyonizm akımı benim tarzım değilmiş. Bunu anlamış oldum. Evet, içlerinde sevdiğim yazarlar var. Hatta Kafka benim çok sevdiğim bir yazar. Zaten öykülerden de en çok beğendiğim öykü yine Kafka'nın öyküsü oldu. Ama onun dışındakiler beni çok zorladı. Ekspresyonizm, dışa vurumculuk, bu ne demek? İşte biraz daha bir şeyleri olduğu gibi değil de kendi iç dünyamızı katalım, duygularımızı katalım, bir şeylerin özüne inelim. İşte somut değil soyut. Hani bu tür şeyler belki resim sanatında, belki sinemada daha iyi mi aktarılır bilmiyorum. Edebiyatta beni zorladı. Böyle bir kitaptı. İlginiz varsa okuyunuz.
Öncesinde yine ekspresyonizmi araştırabilirsiniz. Edebiyata yansıması nasıl oluyor ya da diğer sanat dallarında belki biliyorsunuzdur, ilginiz vardır. İlginizi çekiyorsa dediğim gibi tavsiye ederim ama onun dışında genele tavsiye edebileceğim bir kitap değil maalesef. Ve sonraki kitabım Halil Cibran'dan Ermiş. Artık sonunda okudum. Konu itibariyle El Mustafa adında bir bilgin var, işte Ermiş diyebiliriz. Bir şehirde on iki yıl süreyle kalıyor. Oraya sürgün mü ediliyordu şu an hiç hatırlamıyorum. Fakat orada da bir takım çileler çektiğini falan hatırlıyorum. Bu süre zarfında etrafına toplanan insanlar oluyor. Onun bilgilerinden faydalanan, işte ona inanan, saygı duyan insanlar oluyor ve artık on iki yılın sonunda ufukta gemisi görünüyor. Gidecek, ayrılacak şehirden. Şehirden ayrılmadan önce son kez insanlar toplanıyorlar ve bazı konular hakkında sorular soruyorlar. Bize bunlarla ilgili bilgi ver, bilgilerini paylaş, öyle git şeklinde. Bundan sonrası tamamen her konuya dair hayat dersi mi diyeyim, böyle çok güzel, felsefik, düşündüren, altını bolca çizeceğiniz cümlelerin de olduğu muazzam açıklamalarla devam ediyor. Başlık başlık sayayım size: aşka dair, evliliğe dair, çocuklara vermeye, yemeye, içmeye, çalışmaya, sevinç ve kedere falan filan böyle gidiyor. Birçok konuya değiniyor yani, onu söyleyeyim. Kısa kısa başlıklar halinde. Okurken çok faydalanacağınız bir kitap ve kesinlikle bir seferde okuyup kenara bırakacağınız bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen altını çizeceksiniz, çizen bir insansanız. Daha sonra tekrar dönüp ya baştan okursunuz ya altını çizdiklerinizi okursunuz. Aradan iki üç yıl geçer, tekrar elinize almak istersiniz. Böyle bir kitap zaten incecik. Hani okuması çok zor değil. Öğretilerle dolu, müthiş, muazzam bir kitap. İyi ki de okumuşum dedim. Bir diğer kitabımız son zamanlarda muhtemelen siz de çokça görüyorsunuz. Claire Keegan'dan Emanet Çocuk, Jaguar kitaptan çıkmıştı. Ben de hemen hevesle okudum. Burada da ailesinin durumu çok iyi olmayan bir küçük kızımız var. Bu küçük kızı ailesi başka bir çifte geçici bir süreliğine veriyor. Bu kız çocuğu o verildiği aileyi tanımıyor. Çocuksuz bir aile. Onların yanında kaldığı süreçte farklı duygular yaşıyor. Bir takım sorgulamalar yapıyor küçük haliyle. Ve siz bunu okudukça hem hüzünleneceksiniz hem de siz de onunla beraber aynı şeyleri sorgulayacaksınız. Aile nedir? Yuva nedir? Anne baba çocuğunu koşulsuz şartsız sever mi? Hani çok klişe bir laf belki. Doğduğun yer mi, doyduğun yer mi muhabbeti var ya. Doyduğun yer mi derken bir insanın beslenmesi anlamında, dümdüz anlamıyla ya ihtiyaçlarının karşılanması olarak düşünüyordum ama doymaktan kasıt aslında duygularının doyurulması da olabilir.
Bu kitabı okurken ben bu farkındalığı yaşadım. Ya evet dedim. Sevmek, sevilmek, anlaşılmak, bunlar da insanı aslında doyuran şeyler. Bunlar da insanın kesinlikle temel ihtiyaçlarından olduğunu düşünüyorum. Yani sadece yedireyim, giydireyim, büyüteyim, bu, bu değil. Çocuk bakmak, aile olmak, bu değil kesinlikle. Siz de eminim bu tür sorgulamalar yapacaksınız ama bunun yanı sıra biraz hüzünleneceksiniz okurken. Yani yine çokça etkileyici kitaplardan birisiydi. Çok çarpıcıydı, vurucuydu demiyorum ama böyle hüzünleniyorsunuz ya. Bir diğer kitabım Mark Haddon'dan Süper İyi Günler ya da Christopher Boone'un Sıra Dışı Hayatı. Çok çok istiyorum bu kitabı okumanızı. Uzun zamandır okuduğum en güzel, en farklı kitaplardan birisiydi. Christopher on beş yaşında, özel bir çocuk, farklı bir çocuk, otizm belirtileri gösteriyor. Çok zeki, sayısal anlamda muazzam yetenekli, herhangi bir şeye baktığında onun ayrıntılarını çok net görebilen bir çocuk. Sadece sözelde biraz sıkıntısı var. Yani bir şeyi olduğu gibi anlıyor aslında. Mecaz anlam kullandığınızda ya da ima ettiğinizde çok onun için anlaşılır olmuyor. Christopher kitabın başında bir cinayeti çözmeye karar veriyor. Bir şey görüyor, onun peşine düşüyor falan. Hatta bir yandan da bunu kitaplaştırmaya çalışıyor. Christopher bu atıldığı macerayla aslında bambaşka bir yere sürükleniyor. Siz de tabii ki onunla beraber sürükleniyorsunuz. Çok şaşıracağınız bir şey olacak. Aslında başka bir şeyin peşinden giderken bambaşka bir şey öğreniyor gibi bir durum oluyor. Kurguda bir şaşırtma olması, farklı bir konu olması güzel ama bunun yanı sıra karakterin farklı olması, yani Christopher'ın insanlarla iletişiminin farklı olması, çevreye farklı bir gözle bakması, farklı şekilde anlamlandırması vesaire okurken karakterden ötürü de büyük keyif alacaksınız. Bu kitaptan Instagram'da bahsettiğimde Algernon'a Çiçekler kitabına da bir selam yollamıştım. Çünkü okurken Algernon'a Çiçekler kitabını hatırlat ve o kitabı da lütfen okumadıysanız okuyun. Benzer hisleri yaşayacaksınız. Çok karaktere yakınlık duyacaksınız, çok seveceksiniz. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim. Konusu farklı, karakter farklı. Çok güzel bir kitap olmuş ve oldukça da kolay okunduğunu söyleyebilirim. Yazılar hem büyük hem resimler falan da var içerisinde. Biraz farklı bir yazım tarzı var. O yüzden rahatlıkla bir günde, en kötü iki günde yine bitirebileceğiniz bir kitap. Bir diğer kitabım Buzzati'den Tatar Çölü. Tatar Çölü gerçekten çok güçlü bir kitap. Başından sonuna kadar karakterin içinde olduğu o durumu, hissettiği şeyi ancak bu kadar güzel aktarabilirdi diye düşünüyorum. Konusu genç bir teğmen var, Giovanni Drogo. İlk görev yeri olarak ülkenin sınırında Tatar Çölü'ndeki Bastiani Kalesi'ne tayin ediliyor.
Oraya gittikten sonra orada kalmak istemiyor. Hemen geri dönmek istiyor ama bunun için belli şartlar ya da bir takım mazeretler olması gerekiyor. Velhasıl geçici süreliğine hani dört ay kalıp daha sonra başka bir yere tayin isteyip gidecek. Böyle planlıyor. Aslında geçici süreliğine gelmiş olduğu Bastiani Kalesi'nin Drogo'nun nasıl kaderine dönüştüğünü okumuş oluyorsunuz. Sanki Bastiani Kalesi bir fanus, Drogo fanusun içinde ama fanus da akan bir suyun içinde gibi düşünün. Sabitlenmiş, fanusun etrafından akıp geçiyor sular. Bir şeyler oluyor. Hayat devam ediyor. İnsanlar değişiyor. Hayat akıyor. Zaman geçiyor. Bir yandan Drogo'nun hep beklediği bir şey var. Bir asker olarak düşman bekliyor. Kalesini korumak istiyor. Yani ben bu kaledeyim. Şimdi ben buraya çıktım ama neden çıktım durumu yaşıyor. Öyle bir şey. Ve sadece ona odaklandığı için belki de etrafındaki diğer şeyler bulanıklaşıyor. Burada kaleyle beraber aslında Drogo'nun iç dünyasını yansıttığını düşünüyorum kitabın. Yine arkada da söylüyor. Camus ve Kafka gibi isimlerin bu başlatmış olduğu varoluşsal o sorgulamaya benzer bir kitap. Aslında bir nevi onu okuyorsunuz. Velhasıl hissiyatı çok başarılı bir şekilde okura geçiren, o çaresizliği sizlere de hissettiren ve bu varoluşsal sancı dediğimiz olayı farklı bir boyutta aslında anlatan muazzam bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tatar Çölü'nü de okuyunuz. Bir diğer kitabım Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Efsuncu Baba. Yine bu da ince bir kitap. Bu kitapta da böyle sihirle, büyüyle uğraşan bir efsuncu baba var ve o kişinin eline bir kitap geçiyor. Bu kitapta İstanbul'daki definelerin işte yerini gösteriyor ama bunlara ulaşması için o tılsımı kaldırması gerekiyor. Bunun için de bir yerden bir anahtar bulması gerekiyor. Ve yine kitapta kendisine insan görünümünde iki meleğin yardımcı olacağına dair bir bilgi var. Tam da o gittiği yerde iki tane Ermeni işçi var. <laughs> Onlar da bu adamcağıza eşlik ediyorlar falan derken onların olaylarını anlatıyor. Aslında yazar bence tamamen batıl inançları eleştiriyor. Yani bu amaçla yazılmış bir kitap olduğunu düşünüyorum. Biraz mizahi yönü de olan bir kitaptı. Fakat ben okurken hiç zevk alamadım maalesef. Çok zorlanarak okudum. Yani şu incecik kitap benim elimde dört beş gün sürünmüştür. Çünkü kitabın başında Agop ve Kirkor'un konuşmaları neredeyse kitabın yarısını kapsıyor ve o konuşmalar, bunu nasıl ifade edebilirim bilmiyorum ama konuşma diliyle yazılmış. Hani bu komiklik olsun diye bu şekilde aktarılıyor muhtemelen, daha gerçekçi olsun falan diye ama okurken beni çok zorladı. Onların kendilerine has kelimeleri vesaire. Birkaç örnek verecektim fakat şu an hiç çizmemişim, işaret koymamışım, bulamıyorum. Yok, bulamadım. Neyse, dili, üslubu sevmedim.
Konuyu da çok sevmedim. Eğlenemedim de çok fazla. O yüzden çok zevk alarak okuduğum bir kitap olmadı. Çok da öneremeyeceğim. Bilmiyorum. Bir diğeri Sadık Hidayet'ten Hacı Ağa. Hacı Ağa da aslında bir eleştiri kitabı. Belli tip insanları eleştiriyor. Bir toplumu eleştiriyor. bin dokuz yüz kırklarda olması lazım. İran toplumunu, dönemin siyasetini Hacı Ağa karakteri üzerinden müthiş eleştirmiş. Yazar o kadar güzel bir karakter ortaya koymuş ki, yani güzel dediğim çok gerçekçi. Hani deriz ya her devrin adamı, işte şark kurnazı falan. Bunları o kadar güzel karşılıyor ki karakter. Ve siz bu karakteri okurken eminim okuyan herkesin bir yerde denk geldiği bir adam Hacı Ağa. Hacı da değil ha. Yani oradan da belli nasıl bir karakter oldu. Ya tam olarak sahtekar, düzenbaz, çıkarcı, çıkarları uğruna herkesle iyi anlaşan ama daima işte birilerine yardım ediyor görünürken bile kendi çıkarlarını gözeten, her zaman yüksekte olanın yanında olan, güçlü olanın yanında olan bir adam. İşte ne denir, daha söyleyecek çok şey var da neyse. En sinir olduğum karakterlerden birisi oldu Hacı Ağa. Tamamen karakter kitabı ve karakter üzerinden eleştiri kitabı desek de kurgu olarak da yine bahsetmiş olayım. Hacı Ağa'nın evinin önünde bir taşlık var, misafirlerini orada ağırlıyor. Tamamen onlarla olan diyaloglarından, yine evin içindeki diğer insanlarla olan diyaloglarından siz Hacı Ağa'nın nasıl biri olduğunu görüyorsunuz. Yine o konuşmalarla dönemi anlıyorsunuz. Dönemin siyaseti olsun, toplumu olsun. Çok güzel, rahatlıkla okunan, akıcı, sürükleyici bir kitap. Hacı Ağa'ya çok sinirlenecek olsanız da kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Bunlar her yerdeler bu Hacı Ağalar. Okuyalım. Onlardan ancak okuyarak kurtulacağız. Ve bir diğer kitabım bu sefer kurgu dışı bir kitap. Freud Bu İşe Ne Derdi? Arkadaşım ödünç verdi. Çok güzel bir kitap. Psikolojiyle ilgileniyorsanız, en ufak bir merakınız varsa ya da çokça da ilgileniyorsanız, belki çokça ilgilenenler için basit kaçabilir, o yüzden diyorum ama bir giriş yapmak istiyorsanız çok doğru bir kitap olacağını düşünüyorum. Herkesin yaşadığı ya da sorguladığı bir takım gündelik sorunları farklı, birbirinden farklı psikologlar, psikoterapistler, psikanalistler üzerinden ve yine onların birbirinden farklı kuramları üzerinden cevap arıyor. Bir nevi aslında size şu kişi tarafından ortaya atılmış şu kurama göre şöyle böyle gibi sıkıcı anlatmıyor da başlıkta size çok çarpıcı, aa evet diye ilginizi çekecek bir soru veriyor ve onun altında o kuram üzerinden aslında o sorunun cevabını arıyor. Bu yüzden herkesin kolaylıkla okuyabileceği bir kitap, çünkü çok basite indirgeyerek anlatıyor ve başlıklar çok dikkat çekici. Mesela şöyle: ilgili ve iyiliksever biri miyim yoksa ezik biri mi?
Niye her zaman aynı markayı alıp duruyorum? Sosyal medyada insanların beni arkadaşlıktan çıkarmasını nasıl engelleyebilirim? Neden kilo veremiyorum? İş hayatımdaki değişikliklerden korkuyorum. Bunu nasıl değiştirebilirim? Vesaire vesaire. Aslında bir şekilde hepinizi kurcalayan, herkesin düşünmüş olduğu gündelik sorunlar dediğimiz bu soruları kuramlar üzerinden açıklıyor. Tekrar söylemiş olayım ve her bölüm sonunda da o ilgili kuramı yine buraya not etmiş oluyor. Çok güzel gerçekten. Ya alın bu kitabı. Başlık başlık okuyun. Yani bir ayda, iki ayda bile okuyabilirsiniz. Yayarsınız. Zamanla yaymanız bence daha güzel olur. Ben biraz iki günde okumak durumunda kaldım. Arkadaşım ödünç verdi. Ona geri vereceğim. O yüzden hızlandırdım. Şimdi ben bir de Jerome K. Jerome'dan Bir Kayıkta Üç Kafadar kitabını okumaya başladım. Bu kitapta şöyle oldu. Ben Üç Silahşör kitabını okumaya çalışıyordum. Şöyle göstereyim hatta. En son yirmi dörtte kalmışım. Ya on sayfa okuyorum, uyuyorum. on beş sayfa okuyorum, uyuyorum. Geri dönüyorum uyuduğum için. Ya böyle bir döngüye girdim. Kitapta ilerleyemiyorum. Neredeyse bir haftamı aldı. Dedim ki ben bu kitabı kenara koyayım. Şöyle rahatlatacak, kafamı açacak bir kitap okuyayım. O sırada Bir Kayıkta Üç Kafadar gözüme çarptı. Yine bu da biraz komik bir kitap diyebiliyorum. Hatta The Guardian'ın tüm zamanların en iyi yüz romanı listesinde yer almış bir kitap. Başladım. Henüz bitmedi. O yüzden çok fazla bahsedemeyeceğim. Ortalarındayım ama çok hoşuma gitti benim ve zaman bulamadığım için bitiremedim. Yoksa bu da bitmiş olacaktı. Üç tane İngiliz beyefendisi var ama onlar biraz böyle hastalık hastası, acayip değişik tipler, takıntılı tipler diyelim. Bir de köpekleri var. Yani aslında üç kafadar ve bir de köpekleri. Bunlar böyle işte kafamız dağılsın, hava değişikliği olsun diye Thames Nehri'nde iki haftalık bir kayık gezisi planlıyorlar. İşte o geziye çıkmadan önce, çıktıktan sonra yaşadıkları maceralarını okuyorsunuz. Çokça anılara da dönüş var. Anılarını da okuyorsunuz. Henüz bitirmemiş olduğum halde önerebileceğim bir kitap. Çok açık bir şekilde espri var, kahkaha atarak okuyacaksınız demiyorum ama gülümseten bir kitap. Yani ben yarısına geldim ve okurken beni gülümsettiği için hoşuma gitti, kafamı da rahatlattı. Bu yüzden seviyorum. Hafif bir kitap. O yüzden tavsiye etmiş olayım. Ve son kitabım e-kitap şeklinde okumuştum. Yekta Kopan'dan Aile Çay Bahçesi. Çarpıcı bir kitap. Kesinlikle önermek istiyorum. Çünkü ben Yekta Kopan'ın bu kadar muazzam bir üslubu olduğunu bilmiyordum. Kitap beni etkiledi. Babasından ve kız kardeşinden nefret eden Müzeyyen'in hikayesini anlatıyor. Aslında hepsinin hikayesini anlatıyor. Aslında mutsuz bir ailenin hikayesi, aile içi sorunların hikayesi diyebiliriz. Onların biraz daha böyle kendi iç hesaplaşmalarını okuyorsunuz ama kurgu da etkileyiciydi ve bir çırpıda okuyup bitirebileceğinizi düşünüyorum. Ben normalde e-kitapta daha yavaş okuyorum ama hoşuma gittiği için bu kitabı da hızlıca okumuştum. Bayıldım ya gerçekten. Yekta Kopan'dan kesinlikle bir kitap daha okuyacağım. Bu kitabı okuduktan sonra karar verdim. Sizlere de önerebileceğim bir kitap olur kendisi.
Benim kitaplarım bu kadardı. Bu şekilde Haziran ayını da tamamlamış oldum. Çok güzel kitaplar okudum çoğunlukla. Yine okumaya devam edeceğim. Mümkün olduğunca Instagram'da daha aktif olmaya çalışacağım. Herkese çok güzel bir tatil diliyorum. Yine çok kalabalıklara girmeden, kendinize dikkat ederek çok sağlıklı, güzel bir tatil geçirirsiniz umarım. Evet, bugünlük benden bu kadar. İzleyen, dinleyen, vakit ayıran herkese çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.